Allah sizi tutsun, sevsin, bırakmasın. Hocam, surenin başındaki edattan dolayı sureyi bir yetim üstüne alınamaz mı? Her okuduğumda ağlardım ta ki bu sure Hazreti Muhammed'e geldi, üstüne alınırsan şizofrensin diyen bir kişiye rastlayana dek. Bu minvalde şizofrenlik yapmış. Bu soruyu sormazdınız ama son cümlelerimi duymadan sormuşsunuz. Son cümlelerim, bu vahiy ilk muhatabına hitap ettiğinde de tüm muhataplarına hitap eder. Çünkü ilk muhatabı peygamberliği kendine gelmedi. İlk muhatabın peygamberliği ümmeteydi. Unutmayalım. Peygamberlik, peygamberin vefatıyla beraber Risalet suretinde ümmete miras kalır. Bilmem anlatabiliyor muyum? Peygamber vefat etti, Risalet ölmedi. Hatta bu meyanda o kadar güzel açılımlar yapan ulemamız vardır ki, bunlardan biri olan yüzyılımızın yüz aklarından Musa Carullah, Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu ayetini vellezine ma'ahu'nun oraya aynı koyar. Mimi koyar, affedersiniz. Mimi koyar oraya. Durak koyar. Niye? Muhammed Allah'ın Resulüdür, ona iman edenler de Allah'ın Resulü. Yani ümmet demeye getir. Ümmet. Onun için bazı sapıklar çıkar da Mustafa İslamoğlu ya bir peygamber yerine bütün milleti peygamber ilan etti falan derlerse Allah seni bildiği gibi yapsın derim. Başka bir şey demem. Ne diyeyim? Evet.